Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu şekilde bir video. Bu şekilde bir video çekeceğim. Ben şu an ne yapacağımı unutmuştum, aklıma geldi. Genelde araç otokokularında da kullanıyor ama ben bunu oda için yapacağım. Çok basit bir şey. Siz de yapın. Basit bir şey yani. Kalkıp bir ton para vermeyin işte. Böyle boş bir tane bulursanız bunu açıyorsunuz. Yani evet, böyle açılıyor. Bu normalde burada şey tıpası olması gerekiyor. Tıpayı olduğu zaman bu şu bambu olduğunu düşünün. Böyle hareket ettikçe, sallandıkça içine alkol olduğu için uçarak bu ıslanıyor ve koku yayıyor. Burada bir tıpası yok, normalde oluyor. O tıpayı açmadığın sürece kokmaz, yayılım yapmaz. Şimdi bu kaç cc? 8 cc, 8 ml olduğunu düşünelim. Neyse ne, o çok da önemli değil yani. İsterse 100 ton cc olsun, o da önemli değil. Yani bunu yapmak için ben lavanta düşündüm. Doğal bir lavanta. CO2 lavanta. Şimdi ben biraz bir işlem yapacağım. Siz de şey yapın. Bakın, izleyin, ne yapıyorsanız yapın. İsterseniz ilerletin yani. Şimdi bu lavantayı açıyorum ben biraz. Açtım. Bu şekilde gözüküyor. Rengi böyledir. CO2 çok saftır. Ve bu yüzden ben baş ağrısı için falan da kullandım. Şifa listesi çoktur. Uykuya iyi gelir tıbbi olarak bu sakinleştirici özelliği olan lavantadır. Saftır. Tahriş edebiliyor. O yüzden ben bunu seyrelteceğim yani. Bak size seyretmeyi de öğreteceğim de kötüye kullanmayın. Bazı kokular için gerekli olabiliyor. Nasıl yapılıyordu? Şimdi bunun içine çok mu oldu? 2,5 gram falan koyalım ya. Çünkü koyalım. Tamam. İyi. Hep en geliyor.
Ya şöyle bir şey var. Lavantanın kokusu güzel de bu lavantalar Isparta yöresine ait lavantalardır. Ne hikmetse yani bizim lavanta kokusu aslında çok aşırı derecede değişik bir şeydir. Mesela Himalaya lavantası koklatırsanız lavantanın aslında iyi kokmadığını anlarsınız ama bizim yörenin lavantası ne hikmetse iyi değil. Sapı çöpü bilmem neyi karıştırıp yapılıyorsa onu anlarım, o yüzden kötüdür de sadece çiçeklerini alıp daha iyisini yapmak diye bir şey var. Yani CO2 distilesi de, hidrosu da, midrosu da kaliteli ama aradığımız koku bu değil ki. Kalkıp da parfüm yaparken ben bu lavantayı kullanmam yani. Himalaya lavantasını kokladığınız zaman sanki misk ya da çok iyi bir gül ya da tam tersi Himalayaların kokusunu alıyorsun ya böyle. Yani anlatılmayacak derecede. Zamanında bizde var ya, biz değerini bilmedik, şimdi bulamıyoruz. Yani lavanta dediğin öyle olur. Ben şimdi kendi elimde olan şey oldukça iyisi olduğu halde bunu diyorum. Ama güzel kokmak için böyle kullanacaksanız belki güzel kokar ama lavanta sevenler vardır ya. Lavanta güzeldir ya. Gül falan bulursanız, ama size bir sır vereceğim. Parfümlerin en büyük sırrı <coughs> ve olmazsa olmazlarından bazılarının açıklamalarında belki notaların hepsi yazmıyordur. Niye yazsın ki zaten? Mutlaka yılan yılan, yani çiçeklerin çiğ anlamına gelen bir koku var. O kullanılıyor. Bütün dengeleri alt üst edip kokuyu çok zirveye ulaştıran öz odur. Ve onunla birlikte Yasemin kokusudur. Tabii ki de gül. Bu üçü parfümün muhteşemliğini ya da tam tersini karar verebiliyor. Yani yılan da kullanmayı bilmek gerekir. Oranlarını ayarlamak böyle kolay değil. Sadece söyledik yani hemen ha, deneyin. Deneyin yani ama şöyle deneyin. Gül yağıyla karıştırın ama yılan yılan az olsun. İçine Yasemin koyun.
Çok güzel bir karışım olacak. Kadın erkek herkes kullanır. Kokunun cinsiyeti falan olmaz ya. Kim çıkarttı? Kokunun cinsiyeti yok. Ben gül yağı da severim. Yasemin de severim. Çiçek kokusu da severim. Yani gülü sadece kadınlar mı sürecek? Odunsu kokuları, odunu biz mi süreceğiz? Yani zaten biz odunuz. Yani bir de bunu ispatlarcasına illa odunsu koku mu kullanıyorum? Bu şakaydı da. Yani ben hepsini kullanıyorum. Kokunun cinsiyeti olmaz ama bazı yapılan parfümlerde daha baskın böyle şekerli diyeyim. O kısımlar evet biraz feminen gösterebiliyor. Onlardan uzak durun da. Zaten artık unisex diye bir şey çıkartmışlar. Artık <laughs> cinsiyetsizlik bir şey çıkartmışlar. Önce cinsiyet varmış kokuda. Kim karar verdiyse onu da bilmiyoruz. Kadın erkek diye ayırmışlar. Şimdi tamamen kadın erkeği birleştirmişler. Bunlar ne yapmaya çalışıyor ben bilmiyorum ama kokunun cinsiyeti yok yani. Sen oraya ne yazarsan yaz yani. Ya da bir karar ver yani. Kadın erkek mi? En sonunda karar verememiş. Unisex yapmış. Bunlar geri zekalı ya. Dalga geçiyorlar bizde. Biz işimize de dönelim. Ben ne yapacaktım? Size çok kötü bir şey gösterecektim. Şimdi bu yoğun olduğu için bunu seyrelteceğiz. Yani ben seyreltici diyorum. Seyreltici değil de değişik, güzel, farklı olması gereken bir madde. Bu işler şimdi parfümler de çok işe yarıyor. Sabitleyici görev veriyor. Ama nerede bilmiyorum işte. Bulursa biraz bekleyin. Siz biraz bekleyin. Ben bulayım şunu ya. Sen neredesin? Bunu bir durdurayım, öyle devam edeyim ya. Çünkü neyse şimdi böyle bir şey bulduk. Onun içine koyalım ya. Şöyle bir şey. Hemen bu şeyin ağzını kapatayım. Lavantanın ağzını kapatalım böyle. Çok sert bir şekilde siz kapatmayın. Siz bana bakmayın. Ya ben gene böyle sessiz konuşuyor olabilirim ya. Bu şeyden hala çıkamadım. Ama bunu kapağını nereden bıraktım? Evet. Böyle şöyle kapattık. Bunu şöyle yerine koyalım. Şimdi bunu alalım. Seyreltici neredeydi? Seyrelticimizi içine boşaltalım. Bak.
Böyle bildiğiniz şey gibi, yağ gibi düşünün. Yani bu değişik bir kimyasal bir maddedir. Faydalıdır yani. Mesela kozmetiğin birçok alanda kullanılır. Ama bizimkiler yanlış kullanıyor ya. Kokuları seyreltip satıyorlar. Bize gerçek sanıyoruz. Sonra anlamadığımızı sanıyorlar. Yani bari onu yapmayın ya. Neyse parası verelim. Her şeyin çakallığına kaçıyorsunuz. Çoluk çocuğun eline düştü. Bizim 1000 liraya sattığımız başka yerde 150 lira. Nasıl oluyor böyle bir uçurum, ben de anlamıyorum. Siz ne satıyorsunuz, biz ne satıyoruz? Anlamadım ki. Ya da nasıl yapalım? Taktiği bize verin, biz de yapalım yani. İnsanlar fazla para mı alıyoruz yoksa? Biz de yarın neyse taktiğimiz sırrımız değildir o. Sizin bildiğiniz bir şey vardır. Yani bize de öğretin yani. Biz para kazanmak için yola çıkmadık ki. Biz insanlara kokuyu sevdirmek için yola çıktık da profesyonel şekilde çekimlere girmek zor geliyor ya. Yoksa ben konuşmaya başlar isem zaten herkes susacak, beni dinlemek zorunda kalacak. Yani bir şey, yani benim sözüm üstüne söz söyleyebilecek derecede yetenekli biri varsa o ayrı mesele ama yok yani. Biraz bekleyin. Şimdi bizim neydi? Çok riskli lavanta. Şimdi seyreltici koyuyoruz. Yani adını söylemeyeyim de bir seyreltici diyelim. Çok mu koyduk? Bak bu kadar koyduğumuz halde bile buram buram kokabiliyor. Yeter bu kadar fazla. Kendim için yaptığım için sıkıntı yok. Tamam. Kaç gram? 35 gram iyidir. Gördünüz mü? Bu lavantanın bir özelliği var. Gül yağı gibi. Seyretmeden tabii. Dolaba koyduğunuz zaman kristalleşiyor. Gördünüz mü? Neredeyse 20 gram koyduk belki.
Böyle bir neredeyse açılmadı ama iyi iyi. Çok fazla yapmayalım. Şimdi bu tehlikeli madde değil de sabitleyicimizi koyduk ve bu şekilde yaptık. Ve yapacağımız tek şey kaldı. Şimdi bunu alıyoruz. Bunun içine esans koyuyoruz. Bizim amacımız ne? Kolay şekilde oto kokusu ya da koku yayacak bir şey yapmak. Bambu kapaklı. Bu şekilde esans oranını yok az koyayım. Çünkü o zaman uçması zor olur. Alkolü çok koyacağım. Ben bunu yaparken niye yoruluyorum onu da bilmiyorum. Öyle dursun. Alkolü çok koyacağız. Şimdi alkol neredeydi? Tamam, alkolü de bulduk. Su mu katmayacağım, saf suya. Ne gerek var? Alkol yeterli. %96 oranında alkol denat parfüm ve kozmetikte kullanılabilir. Bir etil alkol cinsidir. Çok koyduk. Taştı, taşabilir. Alkol en iyi çözücüdür ve onun üstüne daha iyi bir çözücü yoktur. Yani alkolsüz olsun diye isteyenler var da tamam, haklı olarak alkolsüz isteyebilirler de. Ya ben de biz de dinimizde şeyinde insanlarız, günahkarız, insanız. Hani kuralları muralları biliriz de. Ya demek istediğim, biz bütün her şeyimizi tamamladık da parfümdeki alkole mi takıldık anlamadım ki. Biz alkol içmiyoruz ki yani. İçip de kafayı bulup keyif alıyorsa zaten alkol ayette sabittir, haramdır. Alkol içmek, kafa bulmak, yani buna benzer şeyler. Bunun fetvasını ben verdim biliyorsunuz. Yani parfüm yapıldığı zaman, cilde sürüldüğü zaman hani alkolsüz esans diyorlar ya. Ben size bir şey söyleyeyim, araştırın. Yanlışım varsa da düzeltin. Alkolün girmediği bir şey yok. Alkol sadece bu şekilde etil şeklinde tek bir cins bir alkol değil. Alkol cinsi o kadar çok ki. Yani o esanslar, laboratuvar ortamında üretilen esanslar Yani işte belli bir miktar alkol konuluyor çözülmesi için ama değişik bir alkol türüdür. Belki çok yoğundur, belki çok şeydir, bilemezsin. Yani içtiğiniz ilaçlardan tutun da birçok şeye kadar korona zamanında hepiniz alkolle banyo yaptınız ya, daha ötesi mi var? Yani fetva, şimdi benim anlamadığım bir konu var bak. Bunu da ben hocalara soruyorum. Nereden nereye geldik? Kokudan nereye geldik? Ben bunu merak ediyorum. Ben inkar etmiyorum bir şeyi ya. Sadece merak ediyorum. Şimdi ben Hanefiyim diyelim. Şafii mezhebine göre haram olan şey bana helal oluyor. Şimdi bu nasıl oluyor? Bunun bir açıklaması var mı? Yani haşa Allah Şafii mezhebiyle Hanefi mezhebi arasında haram helal ayrımı var. İşte ben bilmediğim için soruyorum. Cahillikten olarak düşünüyorum. Vardır onun bir açıklaması. Mesela şöyle diyelim. Hacca maça gittiğiniz zaman hani bir Şafii'de bir erkek <laughs> karşı cinsle yanlış olarak da artık neyse bilmiyorum, böyle dokunulduğu zaman hayvana, köpeğe dokunulduğu zaman abdest bozuluyormuş ya. Kabe'ye gidildiği zaman, hacca gidildiği zaman orada imkanı yok ki o önlemi almak da o kadar zor. İster istemez zaten Kabe'de kadın erkek iç içe, aklına kötü bir şey gelmese bile orada abdestini bozacak fetvai bir durum çıkacak. Yani orada Şafii mezhebine uyamayacaksın. Bunu demek istiyorum. Direkt mezhebini değiştirip Hanefi'ye uymak zorundasın. Yoksa abdestin bozulur ve abdestsiz tavaf yapamazsın. Şimdi gelelim buraya. Nasıl oluyor bu iş? Ben inkar etmiyorum ki, olabilir. Ama mantık olarak, lan mantık olarak da düşünürüm. Bazıları diyor mantık olarak düşünme. Ne mantıksız mı düşüneyim? Kur'an-ı Kerim'i hepimiz okuyup anlamamız lazım. Her insan farklı şey anlayabilir. Kalkıp tefsir yazacağız demedik. Korkmayın ya. Tefsir yazıp böyle bizim amacımız böyle insanların parasını yemek değil. Siz tefsir yazın, okuyan olur. Meal okumamızı da istemiyorsunuz. Çünkü meal okuduğumuz zaman biz anlayacağız ya Kur'an-ı Kerim'i. Siz uyuyun, meal okumayın, meal okumak haramdır, caiz değildir diyorsunuz. Bir de utanmadan. Allah Allah. Allah ikra oku diyor. Ama sen okuma diyorsun. Bir de hocayım demiyorsun ama sana hoca diyorlar da. Hep de şovmenlik yapıyorsun. Ben anlamadım ki. Kime hizmet ediyorsun sen? Doğruları söyleyin, doğruları. Siz gerçekleri konuşmuyorsunuz. Yani insanlara gerçekleri anlatın ha. Yani adam olun adam.
Dur, biz ne yaptık? Evet, alkolümüzü de koyduk. Şey yaptık, bak şimdi bak kapağı açık ya, bak şimdi alkol de olduğu için karıştırdık, şey olacak bu. Bak ıslanıyor ve ıslandıkça böyle genelde arabanın dikiz aynasına doğru bunlar asılır ve sallandıkça böyle koku yayar. Böyle yapabilirsiniz. Çok kolay. Yapamıyorsanız ben yardımcı olurum. Niye yapamıyorsanız ki, çok basit bir şey ya. İşte böyle yani. Lavanta işte, ne güzel. Böyle. Al. Ne güzel işte. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu sefer gene bayağı bir gevezelik yaptık.